Şimdi burada bir arızalı buzdolabı var. Bunun içerisinde arkasında, motorun arkasında bir tane kovası var. Normalde bu kovaya akan sular motorun ısısıyla buharlaşıp gidiyor. Fakat arızalı olduğu için şu anda burada birikmiş durumda su. Bu şekilde. Ve tabii ki buharlaşamıyor da. O nedenle bizim bunu boşaltmamız lazım. Fakat kap yerinden çıkmıyor. Yani içeriden monteli, yerinden çıkartamıyoruz. O sebeple hemen belli yöntemlerimizi kullanalım dedik. Şöyle yapalım. Burada bir pipet var. Pipetin içerisinde su doldurduk. Ve bir basınç farkı var. Zaten şuradan açtığımız zaman hemen suyun dışarı çıktığını görebiliyoruz. Şimdi bunu şöyle ters olarak buraya batırdığımızda bir basınç etkisi oluşacak. Ve gördüğümüz gibi su hiç böyle kovayı yerinden oynatmadan dışarıya alınabilecek. Bakın bu şekilde kovanın her tarafındaki suyu dışarıya alabiliyoruz.